Azerbaycan-Ermenistan arasında yaşanan gerilim sonrası Türkiye, kardeş ülke Azerbaycan'a açık şekilde destek vermiş ve Ermenistan'a sert tepki göstermişti.
Hiç şüphesiz bu saldırı Ermenistan'ın çapını aşan bir hadisedir.
Ermenistan'ın yaptığı kabul edilemez. Aklını başına toplasın. Ve e, Azerbaycan yalnız değildir.
Bu menfur saldırıyı yapanlar, bu hain kumpası kuranlar boylarını aşan bir işe girişmişlerdir. Ermenistan açtığı bu kumpasta boğulacaktır.
Dünyanın bu olaya tepkisi nasıl oldu? Sağ üst köşede çıkan başlığa tıklayarak izleyebilirsiniz. Türkiye verdiği tepkinin sadece lafta olmadığını ve Azerbaycan-Türkiye dostluğunun ne kadar büyük olduğunu on altı Temmuz akşamı Ermenistan sınırına F on altı göndererek bir kez daha gösterdi.
Bu gün Türkiyənin F on altı qırıcıları havaya qaldırılıb. Qırıcılar Ermənistanla sərhəd ərazilərdə manevrlər eləyib Azərbaycana dəstək nümayiş etdiriblər.
Türkiye'nin dışına Ermenistan'a en sert tepki Pakistan'dan geldi. Ukrayna ve Moldova'da Ermenistan'ın işgalleri sona erdirmesini ve Azerbaycan toprak bütünlüğüne saygı duyulmasını istedi. Ermenistan özellikle Ukrayna'nın tepkisinden rahatsız oldu ve Erivan'daki Ukrayna Büyükelçisini Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'na davet ederek rahatsızlıklarını bana kalırsa Rusya'nın duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Rusya ve Fransa destekli Ermenistan'ın neden özellikle Azerbaycan kenti Tovuz'a saldırdığı ortaya çıkmaya başladı. Çünkü Tovuz, Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinde önemli bir konuma sahip. Ermenistan'ın saldırdığı bölgeden Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak enerji ve ulaştırma projeleri geçiyor. Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu, Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı ve TANAP'ın başlangıcı olan Güney Kafkasya doğalgaz boru hatlarının tam da saldırı olduğu yerden geçmesi tabii ki tesadüf olamaz. Uzmanların bir diğer görüşüne göre son zamanlarda birbirlerine çok yakınlaşan Rusya ve Fransa, Türkiye'yi Kafkasya'da Ermenistan'la oyalayıp Türk devletinin Doğu Akdeniz ve Libya'da olan dikkatini dağıtmak istiyor. Ermenistan'ın saldırısından birkaç gün sonra Türkiye'ye gelen Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Ordu Komutanı Kerem Mustafayev'le Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı ve Hava Kuvvetleri Komutanı Ramiz Tahirov'a istedikleri takdirde SİHA'larımızdan füzelerimize ve elektronik harp sistemlerimize kadar her zaman Azerbaycan'ın yanındayız dendi.
Tüm imkanlarımızla Azerbaycan'ın yanındayız.
Rusya her Azerbaycan-Ermenistan geriliminde arabulucu olabileceğini söylüyor. Ancak tarihe baktığımızda çok da inandırıcı olmadıklarını görüyoruz. iki bin on dokuzun Kasım ayında Ermenistan işgali altında olan Dağlık Karabağ'ın sözde yöneticileri Rusya'ya giderek Rus uzmanlarla ve fikir merkezlerinin temsilcileriyle görüşmüştü. Bunun üzerine Azerbaycan Rusya'ya nota verdi ve iki ülke arasındaki güvene gölge düşürdüğünü söyledi. Aslında Rusya burada o dönem Türkiye ile askeri işbirliğine giden ve ilişkileri ilerleten Azerbaycan'a mesaj vermek istiyordu. Peki bu gerilimin savaşa dönmesi durumunda en çok hangi ülkeler faydalanır? Bu ülkeler Amerika, Fransa, Yunanistan, İsrail, İtalya ve Mısır. Çünkü Türkiye'nin Azerbaycan'a, Rusya'nın da Ermenistan'a olan desteği, İran'ın da sınırında yaşananlara sessiz kalmayacak olması sonucu bu ülkeler Doğu Akdeniz ve Libya'da kısmen de olsa zayıflayacak ve biraz önce saydığım altı ülkenin bu bölgede daha rahat hareket etmelerine neden olacaktır. Sizlere Azerbaycan-Ermenistan gerilimi sonrası yaşananları, Azerbaycan'a destek veren ülkeleri ve savaş çıkması durumunda Doğu Akdeniz ve Libya'da neler olabileceğini anlattım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.